Maalesef bu iktidar, bu yargı sistemi beni 3 aylığına açık cezaevine soktu. Hak ettiğim bir denetimli serbestlik hakkını, meclise çıkan bir yasadaki bir madde hakkını bana çok gördüler. Biliyorsunuz ki bu hakkımı savunmak için ciddi bir mücadele verdik avukatlarımızla birlikte ve en sonunda bir davanın düşmesiyle birlikte denetim serbestliğe ayrıldım. Ancak benim yaşadığım bu adaletsizlik Türkiye'deki yargıdaki çürümüşün yanında açıkçası okyanusta bir kum tanesi gibi kalıyor. Benim özgürlüğüm, benim şu an denetim serbestliğe ayrılmam Türkiye'deki hiçbir sorunu çözmüyor. Türkiye'de gazetecilere olan baskıları, Türkiye'de adaletsizce bir şekilde içeride yatan insanların yaşadığı zulmü çözmüyor. Benimki sadece bir küçük simge, benimki sadece okyanusta bir kum tanesi. Umarım, umarım, umarım böyle süreçleri daha az yaşadığımız bir Türkiye'ye kavuşuruz. Ben dün nasıl gazetecilik yaptıysam yine aynı gazeteciliği yapmaya devam edeceğim. Yine bu adalet sistemindeki, Türkiye'deki yanlışları yazmaya devam edeceğim. Tıpkı içerideki gibi. Bu süreçte bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kaç gün kaldınız?
Saymadım aslında ama herhalde 93-94 gün açık cezaevinde kaldım.
Peki şikayet geri çekilmemiş olsaydı?
Normalde bu davanın, yani benim denetimlimi yakan davanın beraatle sonuçlanması gerekiyordu. Hiç olmaması, hiç açılmaması gereken bir davaydı. Çünkü sizlerin de yaptığı gibi ben sadece yasal belgelere dayanarak bir köşe yazısı yazdım. Yasal belgelere dayanarak bir dava yazısı yazdım. Bunu gerekçe sunarak beni cezaevine attılar. Şikayet geri çekilmeseydi bile aslında bu davanın hiç açılmaması gerekiyordu. Beraat etmem gerekiyordu. Ancak hakim takdirini düşme yönünde kullandı. Diyebileceğim bir şey yok çünkü İLK KEZ YAŞAMIYORUM böylesi bir hukuksuzluğu. Sadece ben de yaşamıyorum. Şu an hapiste olan, özgür olması gereken onlarca insan var. Özgürlüğüne kavuşması gereken çok sayıda insan var. Dediğim gibi benimkisi okyanusa sadece bir kum tanesi.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun.